Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Teknolaugh kanalındayız. Bugün de sizlerle beraber Kingdom Come Deliverance'ın Türkçe yamasını yapacağız. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, elimde bir adet Türkçe yama var. Bunun linkini yorumlarda belirteceğim. Bir de oyunum var, Kingdom Come Deliverance. Buraya çıkarıyorum arkadaşlar. Turkish X M L Pack dosyasını buraya çıkarıyorum. Dosyam burada arkadaşlar. Şimdi oyunumun kurulu olduğu klasörü açmam gerekiyor. Benim oyunum direkt yerel diskte de açık bir şekilde kurulu. Kingdom Come Deliverance'ı gördüm. Buradan Localization'a giriyorum. Turkish X M L Pack klasörünü olduğu gibi buraya atıyorum. Hedefteki dosyayı değiştiriyorum. Oyunum artık Türkçe arkadaşlar. Hadi hep birlikte oyuna geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunum Türkçe olarak başladı. Arkadaşlarım, buradan ayarlara gelip oyun ayarları içerisinden oyun içi lakırtı altyazıları, konuşma ve ara sahne altyazılarının açık olduğundan, öğreticilerin açık olduğundan, yazı dilinin de Türkçe olduğundan emin olup oyununuzu Türkçe olarak oynayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çokça teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle beraber büyümeye devam edeceğiz.